Gönlünü donatıp meydana çıksan, melekle gelmeyen aşk galip çıkar. Harama direnip dişini sıksan, helali bilmeyen aşk galip çıkar. Zevkle konuşturur beden dilini, ağına düşürüp çeker elini. Gözlerden süzülen sevgi selini, kalbine çelmeyen aşk galip çıkar. Gözleri güzelle kapı çaldırıp, birkaç tatlı sözle gönül aldırıp, durgun duyguları şaha kaldırıp, yüzüne gülmeyen aşk galip çıkar. Geçmişe götürür ilk sorguları, niyetini yoklar ten burguları. Gençlikte kurulan tüm kurguları, yıllarca silmeyen aşk galip çıkar. Göz haramdan kaçar, dil yalvarıştan, harş savaştan yana, akıl barıştan. Çekilmiş olsa da gönlün yarıştan, içinde ölmeyen aşk galip çıkar. İçinde ölmeyen aşk galip çıkar, aşk galip çıkar.